Selahattin Demirtaş'ın "Gelin Kürt sorununu Kur'an-ı Kerim'in değerlerine göre çözelim" açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben bunu ne kadar oldu? Bir 6 ay oldu mu? Tam hatırlamıyorum. 6 ay kadar evvel ben bu teklifte bulundum. Bütün partilere bulunmuştum. Dedim ki, bakın bu mesele 80'lerden beri devam ediyor. 35 yıllık mesele. 40 bin insan öldü. Yazık, günah. Bu meselenin çözümünü istiyorsanız işte gelin, KURAN'I KERİM buyuruyor ki فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Bir meselede anlaşamazsanız o meseleyi Allah'a ve Resulüne arz ediniz. Yani Kur'an'a bakınız, hadislere bakınız. Anlaşamadınız. Mesela HDP veya PKK şunları, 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 şunları istiyor. Siz de onları vermek istemiyorsunuz. Bu meselenin güzellikle hallolması için dört parti de ve diğer partilerde lafa geldiği zaman Müslümanız demiyorlar mı? Hepsi Müslümanız diyor. AKP'si de, CHP'si de, HDP'si de hepsi. O halde ben de onları Kur'an'a ve sünnete davet ettim. Dedim ki madem Müslümanız diyorsunuz, o zaman gelin bu meselede anlaşamıyorsunuz. Bu meseleyi Allah'a ve Resulüne götürelim. Tarafsız alimlere, İslam'ı iyi bilen tarafsız alimlere, Türkiye dışından, Türkiye'dekiler, birisi şu görüşte, öbürüsü başka bir görüşte olabilir. Türkiye dışından alimlere başvurulsun. Alimler İslam'a göre bu meselenin çözümü nedir? Görüş beyan etsinler. Siz akil adamlar diyorsunuz. Şarkıcıları, türkücüleri, bilmem neleri akil adamlar sınıfına soktunuz. Ömründe hiçbir alanda uzmanlığı olmayan insanları, film artistlerini, ses sanatkarlarını akil adam dediniz. Onları görevlendirdiniz. Ben de akiller yerine alimleri devreye sokalım diyorum. Ve de tarafsız alimler ve de kendi kafalarına göre konuşmayacaklar. Ayetlerle, hadislerle, filan ayete göre, filan hadise göre bu örgütün istediği şu şartlar onların hakkıdır, isteyebilirler, şunları ise isteyemezler.
Desinler, Kur'an'ın, sünnetin görüşünü ortaya koysunlar. Hepsi de, bu partilerin hepsi de önce söz versin. Allah ve Resulü ne diyorsa bu kavganın bitmesi için biz razıyız desinler. Ondan sonra cevap gelsin ve o cevaba göre bu kavga bitsin. Kur'an ve sünnete göre hangi hakları varsa o hakları alacaklar, başka da bir şey istemeyecekler. Ben bunu söyledim. Bakın işte daha yeni HDP'den, HDP eş başkanı Demirtaş'tan böyle bir cevap gelmiş. Bana birisi söyledi. Ben de izledim. Evet böyle. Aynen şöyle söylüyor. Diyor ki isterseniz insan hakları, dünyada kabul edilmiş insan haklarını esas alalım. İsterseniz tarihe bakalım, sosyolojiye bakalım. İsterseniz madem Müslümanız diyorsunuz Kur'an'a bakalım, Kur'an'a göre. Kur'an bize hangi hakları veriyorsa ona göre bu meseleyi çözelim. Biz kabulüz dedi. Ben buna memnun oldum. Başka partilerden de bunu bekliyorum. Kardeş kavgası bitsin. Kur'an hakem olsun. Silahlar sussun. Kardeşlik olsun. Memleket kalkınsın. Hem insanımız da ölmesin, yazıktır, günahtır. Ben bu teklifi yaptım. İşte böyle bir cevap gelmiş. Diğer partiler nerede? Müslümanız diyorlarsa onlar da evet biz de varız demeliler. Allah'ın adaletine güvenmiyorlar mı? Allah'ın hükümlerine güvenmiyorlar mı? Allah ayrım yapar mı? Allah haksızlık yapar mı? Allah hata yapar mı? O halde herkes Allah'ın ve Resulünün dediğine uyacağız, kabul edeceğiz desin, söz versin. Mesela kolay. O zaman Amerika'nın oyunu da bozulur, Rusya'nın oyunu da bozulur, hepsi bozulur. Kardeşlik olur, kafirin oyunu bozulmuş olur.
Bu kadar insan öldü, hiç umurlarında değil. Hala savaşacağız, savaşacağız, sonuna kadar, sonuna kadar deyip duruyorlar. Siz önce Allah'ı ve Resulünü hakem yapın. Cevap gelsin. Ona uymazlarsa ondan sonra ne yapıyorsan yap. Önce Allah ve Resul hakem olsun. Vermen gerekenleri ver. Vermek zorunda olmadıklarını da verme. Onlar da bunu kabul etmek zorundalar. Her iki tarafta Allah'ın verdiğine ve vermediğine razı olacaklar. Ondan sonra hala olaylar devam ederse, bir şeyler yapmaya kalkarlarsa o zaman da gerekeni yaparsın. İnsan ölmesin. Buna KURAN'I KERİM buyuruyor ki وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا اِلَى مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ وَاِلَى الرَّسُولِ. Onlara Allah'a ve Resulüne gelin denildiği zaman Allah'ı ve Resulünü hakem yapın, Kur'an'a gelin, hadislere gelin denildiği zaman رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَسُدُّونَ عَنْكَ سُدُودًا, o münafıkların senden uzaklaştıklarını görürsün. Ona yaklaşmazlar. Yani Kur'an'a, sünnete, Kur'an'ı çözüme yaklaşmazlar. KURAN'I KERİM, Kur'an'ın hükmünü kabul etmek istemeyenlere münafık demektedir. Açık ayet. Onlara Teala ila ma enzelallahu ve ila Resul, gelin Allah'a ve Resulüne dendiğinde ra'aytel münafıkîn, o münafıkları görürsün ki yesuddûn anke sudude, senden kaçtıkça kaçıyorlar, kabul etmek istemiyorlar. Allah kendi hükmüne razı olmayanların münafık olduğunu ifade ediyor. İşte ben söylüyorum. Diyanet Başkanlığı ne işe yarıyor? Camileri kontrol etmekten başka ne iş yapar? Koskoca bir mesele var. Memleket meselesi. On binlerce insan öldü. Diyanet Başkanlığı açıklama yapması gerekmez mi? Sayın Başbakanım veya sayın partiler, bütün milletvekilleri. Kur'an böyle buyuruyor. Bir de Kur'an'ı çözüme başvursanız demesi gerekmez mi? Demiyor. O makam sadece yetkililerin dediğini deme makamı mıdır? Yoksa Kur'an'ın dediğini deme makamı mıdır?
Susuyorlar.
Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Siz de yalnızca Allah'ın hükmettiği bir dünya istiyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.